Şunun tatlılığına bakar mısınız? Bu bir lip balm. Hello. Bugün gratis alışverişimi açıyoruz. Öncelikle çok tatlı yılbaşı taşları vardı. 70 liraydı. Ben bunu aldım. Bütçemin yetebileceği tek Advent Calendar'ı buldum arkadaşlar. 150 liralık bir Advent Calendar buldum. 5 tane gözü var. Dışını da çok güzel yapmışlar. Beraber açacağız. Glow Skin olarak geçiyor. Bulabilen varsa gitsin alsın. İçinde cilt bakım ürünleri varmış. Arkasında öyle yazıyordu. Tek bildiğim bu. Daha önce de hiçbir videosunu izlemedim. Ama sanırım bu videodan sonra hemen bunun videosunu paylaşacağım. Çünkü çok merak ediyorum. Bir yılbaşı koleksiyonunda şöyle yılbaşı çam ağacı süsü bir lip balm çıkartmış. Bunu da deneyeceğiz. Çok tatlı. Ve önerdiğiniz bordo rujları aldım. Bunları da teker teker çekeceğiz bakalım. Beaulis Fun Sleek Shine'ın 3. rengini almış oldum. Berry Hush 510 numara. Zar zor buldum bunu. Bir tane kalmıştı. Liquid Warm Berry aldım. Orada testleri vardı. Testleri böyle biraz gözüme kestirdim. Cinnamon Spice Wet n Wild çok önerilmişti. Onu aldım. Bir de bordo olmasa da önerdiğiniz bir Cafe O'Clock vardı. Onu aldım. Çok güzel bir nude'lu swatch'unu atmıştınız bana. Hemen aldım onu da. İki tane duş jeli aldım. Yılbaşı özel koleksiyonundan 34 liraya düşmüşlerdi. Karamel kokulu, biri de marshmallow kokulu. Ben Gratis'in askılıklarını çok beğeniyorum. Şöyle bir kartın için askılık aldım. Bu yeni modeli. Bir de moru vardı. Ben her renk kıyafetime uyar diye bundan aldım. 30 liraya düşmüştü. Hem dudak hem gözaltı maskeleri. Ben kendi gözaltı kremimi sürüp üzerine de bu maskeleri yapıştırmaya bayılıyorum. Ekstra etki ediyor. 20 liraya bir tane C vitamini kolajen serum aldım. Öyle denemek için. 30 lira renk kurtarıcısı. Juicy Aşkım biliyorsunuz. Bir süre çıkartmamışlardı. Çok üzülmüştüm. YouTube'dan bas bas bağırıyordum. İki tane daha aldım çünkü morun bir tanesini bitirmiştim. Turuncu ilk defa deneyeceğim. Alışverişimiz bu kadardı. Şimdi hemen hepsi için deneme videosu çekiyorum. Ürünlerin incelemeleri için takip etmeyi unutmayın.